Selam millet, Geveze Meclisi'ne hoş geldiniz. Ne haber? Bugün size sanatın zirvesine, Sistine Şapeli'nin büyüleyici dünyasına götürüyorum. Michelangelo'nun dehasında gizli mesajlara, bu şaheserin bilinmeyenlerini birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlıyoruz. Ama başlamadan önce minicik bir hatırlatma. Geveze Meclisi'nde her gün sizler için ilginç ve eğlenceli konuları araştırıp anlatıyorum. Ama fark ettim ki izleyenlerin çoğu abone olmadan geçip gidiyor. Elbette kimse abone olmak zorunda değil. Ama eğer bu içerikleri keyifle izliyorsanız bir tıkla destek olmanız beni çok mutlu eder. Abone olmanız bu tarz videoları devam etmem için büyük bir motivasyon. O yüzden hem abone olmayı hem de zile tıklamayı unutmayın. Sistine Şapeli'nin tavanı Michelangelo'nun adeta bir sihirbaz gibi çalıştığı yer. Adam heykel tıraşım diye tutturmuş. Ama Papa II. Julius ona tavan boyayacaksın deyince ortaya insanlık tarihinin en büyük başyapıtlarından biri çıkmış. İstemeye istemeye ama nasıl bir iş çıkartmış, aklınız durur. 1990'da Dr. Frank Moeschberger bu resmen beyin anatomisi demiş. Serebral sulkuslar, beyin sapı, frontal lob, baziler arter, hipofiz bezi ve optik kiyazma. Michelangelo sanki gizlice bilim ve sanat bir arada demiş. Tavana bakıyorsunuz sanki heykeller, kemerler fırlayacak gibi. Ama yok, hepsi boya. Michelangelo trompe l'oeil tekniğiyle sahte mimari ve gölgeler yaratmış. Bu adam 500 yıl önce 3 boyutlu gözlük olmadan 3 boyut yapmış. Daha ne desek az. Son Yargı freskindeki çıplak figürler Vatikan'dan Biagio da Cesena'yı rahatsız etmiş. Ya bu ne rezalettir ya diye veryansın etmiş. Michelangelo da cevabı yapıştırmış. Biagio'yu yeraltı yargıcı Minos olarak resmetmiş. Ama bir farkla. Eşek kulaklarıyla aptallığın sembolü demiş geçirmiş. Tavanın ortasındaki 9 panel yaratılış kitabını anlatıyor. Allah ışığı karanlıktan ayırıyor. Güneş ve ayı yaratıyor. Dünyayı şekillendiriyor. Hazreti Adem ve Havva'yı var ediyor. Onların düşüşünü gösteriyor ve Nuh'un hikayesiyle bitiriyor. Her bir panel adeta bir film karesi gibi. Tavanın her yerinde meşe palamutları var. Niye mi? Çünkü eseri sipariş eden Papa II. Julius'un aile adı Della Rovere, İtalyanca'da meşe demek. Michelangelo bu iş senin sayende dercesine ufak bir jest yapmış. Michelangelo aslında bu tavan işini hiç istememiş. Ben heykel yaparım, boya değil diye isyan etmiş. Hatta bu işin rakiplerinin onu rezil etmek için kurduğu bir tuzak olduğunu bile düşünmüş. Ama sonuç tarihin en büyük sanat eserlerinden biri. Ne tuzak ama. Son Yargı freskindeki Aziz Bartolomeo yüzülmüş derisini tutuyor. O deriye çok dikkatli bakın.
Yüz Michelangelo'nun kendisi. Sanki bu işi yapmak beni canlı canlı yüzdü der gibi. Sanatçının isyanı tuvalde böyle hayat bulmuş. Işık ve karanlığın ayrılması panelinde Johns Hopkins nörologları burada anatomik olarak doğru bir beyin sapı olduğunu söylüyor. Michelangelo insan anatomisini o kadar iyi biliyormuş ki çağının yüzyıllar ötesine şöyle bir göz kırpmış. Yaratılış sahnelerinin etrafında 14 tane figür var. 7 eski ahit peygamberi ve 5 pagan kahini. Yani Apollo'nun bilicileri. Rönesans düşüncesinin bir yansıması bu. Hristiyan inancı klasik bilgilikle kol kola. Michelangelo adeta herkese yer var demiş. Sistine Şapeli'nin tavanı doğrudan Yeni Ahit temalarını içermiyor. Çünkü Eski Ahit'le Yeni Ahit arasında bir köprü gibi. Yıllar sonra Michelangelo Son Yargı freski ile hikayeyi tamamlamış. Adeta bir seri filmin finalini çekmiş gibi. Son Yargı'daki çıplak figürler bazı muhafazakarları çıldırttı. Sonunda Daniele da Volterra adlı bir ressam çıplak yerlere örtüler ve incir yaprakları ekledi. Bu yüzden adama Il Bracheteno yani pantoloncu lakabı takılmış. Sansürü bile komik. Söylentiye göre tavanın altın ve seko teknikleriyle süslenmesi planlanıyormuş. Tıpkı şapelin duvar ve freskleri gibi. Ama Michelangelo bu figürler kutsal, servete ihtiyacı yok diyerek buna karşı çıkmış. Eser öylece tüm ihtişamıyla açılmış. Vatikan Müzesi'nin 2797 anahtarını yöneten bir görevli var. Klavigero, yani anahtarın bekçisi. Sistine Şapeli'nden Raffaello'nun odalarına her yeri bu kişi açıp kapatıyor. Düşünsenize böyle bir sorumluluk. Şapel 15. yüzyılın sonunda Papa 4. Sikilius tarafından inşa edilmiş. Adı da oradan geliyor. Başlangıçta papalık törenleri için kullanılıyormuş. Ama zamanla dünyanın en önemli sanat sembollerinden biri haline gelmiş. Evet, Geveze Meclisi'nin bugünkü sanat turu burada sona eriyor. Sistine Şapeli'nin bu gizemli detayları sizi büyüledi mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Geveze Meclisi'yle kalın. Hoşça kalın.